Herkese merhaba arkadaşlar. Seçmece Eğitim'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ondalık gösterim problemleri çözümleri yapacağız. Problem çözümleri pek çok öğrenci için kabus haline dönüşebilmektedir. Bunun için biz diyoruz ki seçmece eğitimi takip ediniz, problemleri problem etmeyiniz. Bu bölümde 10 adet soru çözümü yapılacaktır. Sizlere tavsiyem kalem kağıtları hazırlayarak önce problemleri kendiniz çözmeye çalışın. Çözemediğiniz, takıldığınız yerde videoyu oynatarak çözümleri izlemeye devam edin. Böylece nerede takıldığınızı, nereye anlamadığınızı daha rahat analiz edebilirsiniz ve çözümleri izledikten sonra da çözümler zihninize daha kalıcı olur. Evet, hazırsanız hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Birinci problemimize hemen bakıyoruz. Birinci problemimizin üzerinde şöyle bir bilgi vermiş. Birinci ve ikinci soruyu aşağıdaki bilgiyi kullanarak cevaplayınız. Evet, bilgimize bakıyoruz. Asya terziye bir etek ve bir gömlek diktirmek istemektedir. Asya'ya dikilecek olan gömlek için 2 tam %75 metre, etek için 4 tam %50 metre kumaşa ihtiyaç vardır. Evet, sorumuza geçiyoruz. Birinci sorumuzda şunu diyor. Asya'nın diktirmek istediği ürünler için ne kadar kumaş alması gerekmektedir? Hemen bize neler verilmiş ona bakalım. Gömlek için gerekli olan miktar 2 tam %75, etek için gerekli olan miktar 4 tam %50. O zaman toplam ne kadar gerek diyor? O zaman biz bu verilenlerin ikisini toplamamız yeterli olacaktır. Ancak burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ondalık kesirler ile toplama ve çıkarma işlemi yaparken virgüllerin mutlaka alt alta gelmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Böylelikle aynı basamakların alt alta gelmesini sağlamış oluruz. O zaman 4 tam %50'yi de yazıyorum ve topluyorum. Toplarken normal doğal sayılarla toplama nasıl yapıyorsak aynı şekilde yapıyoruz. Sadece virgüllerin alt alta gelmesine dikkat edeceğiz. 5 0 daha 5, 7 5 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1 diyoruz. 2 4 daha 6, 1 de elde 7. Virgülümüzü de yine virgülün altına gelecek şekilde koyuyoruz. Demek ki 7 tam %25 metre kumaş gerekliymiş. Evet, hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz bu üstteki bilgiye bağlıydı. Onu göz önünde bulunduralım. Asya'nın diktirmek istediği gömlek için alacağı kumaşın metresi 21 lira. Etek için alacağı kumaşın metresi 18 liradır. Asya alacağı kumaş için kaç lira öder demiş. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Gömlek için alacağı kumaş 2 tam %75 metreydi. O zaman 2 tam %75 metre ve her bir metresi 21 lira.
Diğeri için alacağı, etek için alacağı kumaşta 4 tam %50 metre ve metresi 18 lira. O zaman ne kadar olduğunu bulmak için bizim bunları çarpmamız lazım. 2 tam %75 ile 21'i çarpalım. Çarpma işlemi yaparken arkadaşlar normal doğal sayılarla çarpma işlemi yapıyormuş gibi yapıyorduk. Ama şurada virgülden sonra kaç basamak olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen 1 ile çarparsak 5, 7, 2, 2 ile çarparsak 10. 10'un elde 1'i var. 14 1 de elde 15, yine elde var 1. 4 1 de elde 5 yapıyor. Toplayalım. 5, 7, 7, 5. Bunun virgülden sonra iki basamağı olduğu için sonucu da sondan iki basamak ayırmamız lazım. O zaman bizim gömlek için ödememiz gereken miktar 57 tam %75 liradır. Bir de etek için ödeyeceği miktarı bulalım. 4 tam %50 ile de 18'i çarpmamız gerekiyor. O zaman 0, 40 elde var 4, 32 4 daha 36, 0, 5, 4 diyoruz. Ve bunu da yazalım hemen. Yine şurada iki basamak olduğu için bunun da virgülden sonra basamak olmadığı için sondan iki basamak ayıracağız. Bize toplam miktarı söylediği için bu ikisini toplamamız lazım. Bunu da bunun üzerine ekleyelim. Yine eklerken virgüllerin alt alta gelmesine dikkat edelim. 5, 7, 8 ve 13 lira gereklidir. Toplam 138 tam %75 lira ödemesi gerekmektedir. Evet, hemen zaman kaybetmeden 3. sorumuzla devam ediyoruz. 3. sorumuz şu şekilde. Mehmet Bey çiftliğinde her gün her bir danasına 2,5 kilogram yem vermektedir. Her bir danasına 2,5 kilogram yem vermektedir. Mehmet Bey bir günde hayvanlarına toplam 180 kilogram yem verdiğine göre Mehmet Bey'in kaç tane danası vardır? Toplam miktar bu. Her birine verdiği miktar da bu. O zaman ne yaparız? Toplam miktarı bu miktara bölmemiz gerekir. O zaman 180'i 2,5'a bölmemiz lazım. Bölerken iki yöntem kullanıyorduk. Bunlardan birisi bunları kesir şeklinde yazıp ters çevirip çarpma şeklinde, diğeri de bunları virgülden kurtarmaya dayalıydı. Bu zaten doğal sayı, bununla ilgili yapacağımız herhangi bir şey yok. Şunu virgülden kurtarmak için ise 10'la çarpmamız yeterli. O zaman bunu 10'la çarpıyorsak yukarıyı da 10'la çarpalım. Yukarısı 1800 bölü 25 olacaktır. O da eşittir. 1800'ü 25'e bölelim hemen arkadaşlar.
Evet, 1800'ü hemen yazıyoruz. 25'i de şuraya yazalım. 18'in içinde 25 yok. 180'in içerisinde 25 7 defa. 7 kere 25 175. Şurası 7 olur. Şurası 10 olur. 10'dan 5 çıktı. 5, 0, 0. 0'ı da aşağı indirirsek 50'nin içerisinde 25 2 defa. 2 kere 25 50 yapıyor. Ve cevabı 72 olarak buluyoruz. Mehmet Bey'in epeyce de bir danası varmış. Eteği gömleği hallettik, danayı hallettik. Bakalım dördüncü soruda bizleri neler bekliyor? Dördüncü sorumuza bakıyoruz hemen arkadaşlar. Hacmi 30 litre olan bir tenekenin tamamı zeytinyağı ile doludur. Tenekedeki zeytinyağı 0 tam %75 litrelik şişelere doldurularak her bir şişe 18 liradan satılmıştır. Zeytinyağının tamamı satıldığında ne kadar tutar elde edilir? Bizim tüm hacmimiz 30 litre ve 0 tam %75 litrelik şişelere doldurulduğuna göre o zaman 30'u 0 tam %75'e bölersek şişe miktarını buluruz. Yine aynı şekilde bu zaten yapılacak herhangi bir şey yok pay ile ama paydayı virgülden kurtarabilmek için yüzle çarpmamız lazım. Hem payı hem paydayı yüzle çarparsak eğer bizim sayımız şu hale dönüşecektir. Bunu da böldüğümüz zaman 300'ün içerisinde 75 4 defa olduğu için sonuna da 0'ı eklersek 40 şişe elde ediliyor. Ve bu şişelerin her birisi de 18 liradan satıldığına göre o zaman 40'ı 18 ile çarpmamız gerekir. Burada sıfırı hiç işin içine katmayıp sonuna ekleyebiliriz. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 1 4, 3 de elde vardı 7. Sıfırımızı da sonuna ekleyelim. 720 lira elde edilecektir. Evet, dördüncü sorumuzda da zeytinyağımızı sattık. Hemen beşinci sorumuza doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Biraz diğerlerine göre uzunca bir soru ama sorun değil. Biz bunu hallederiz diyoruz. Dikkatli bir şekilde okumaya başlıyoruz. Bir marketteki fasulyeler 1,5 kilogramlık, nohutlar 2 kilogramlık paketler halinde satılmaktadır. Fasulyelerin paketi 20 lira, nohutların paketi 25 liradır. Gün sonunda fasulyelerin satışından 1200 lira, nohutların satışından 1500 lira gelir elde edildiğine göre gün içinde kaç kilogram ürün satılmıştır diyor. Şimdi fasulyeleri incelediğimizde her bir paket 1,5 kilogram ve 20 liradan satılıyor. Ve toplamda da elde edilen miktar 1200 lira.
O zaman kaç paket satıldığını bulmak için 1200'ü 20'ye bölmemiz lazım. Hemen şunlar gitsin. 120'nin içerisinde 2, 60 paket fasulye satılmış. Ve bu paketlerin her birisi 1,5 kilogram olduğuna göre o halde 60 ile 1,5'u çarpmamız gerekiyor. Önce uzun uzun çarpalım, sonra mantığına bakalım. 5 kere 0, 0. 5 kere 6, 30, 0, 6. Ve bizim şurada virgülümüz olduğu için sondan bir basamak ayırmamız lazım. Demek ki 90 kilogram fasulye satılmış. Bunu böyle yapabileceğimiz gibi arkadaşlar 60 ile 1,5'u çarparken eğer birer kilogram olsaydı zaten 60 kilogram olurdu değil mi? Burada yarım kilo var. 60 tane yarım kiloda 30 kilo yapacağına göre ikisini topladığımız zaman yine 90 kilogramı bu şekilde buluruz. Evet, nohutlara bakalım. Nohutlardan da 1500 lira elde edilmiş ve her biri 25 liradan satılmıştı. Buradan da baktığımızda 150'nin içerisinde 25 6 defadır. Şu sondaki sıfırımızı da buraya ekleyelim. Bunlardan da 60 paket satılmış. Nohutlarda 60 paket satılmış ve nohutların her birisi ikişer kilogram olduğuna göre 60 çarpı 2 yani 120 kilogramda nohut satılmıştır. Toplam kaç kilogram ürün satıldı dediği için 90 ile 120'yi toplamamız lazım. 90 artı 120 eşittir 210 kilogram ürün satılmıştır. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Sıla Hanım'ın arabasının yakıt deposu 50 litre yakıt almaktadır. Yakıt deposunda 12 tam %75 litre benzin bulunan Sıla Hanım, litresi 7 tam onda 3 lira olan benzinle deposunu tam olarak doldurduğunda kaç lira öder? Önce bir analiz edelim. Deponun tamamı 50 litre. Bu 50 litrenin içerisinde zaten 12 tam %75 litre benzin bulunuyor. Kalanını da 7 tam onda 3 liralık benzinle doldurmak istiyor. O zaman öncelikle ne kadar benzine ihtiyacı var bunu bulalım. 50 litreden 12 tam %75'i çıkarmaya çalışalım. Virgüller alt alta gelecek demiştik ama bu 50'nin virgülü yok değil mi? Biz bu 50'yi yazarken şu şekilde sonuna 0 eklersek de herhangi bir şey olmaz. Çünkü 50 tam demekle 50 tam %0 demek arasında herhangi bir fark yok sayısal olarak. O zaman burayı çıkartalım. Hemen şurası 4 olsun, 9 olsun, 9 olsun, 10 olsun. 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 7 çıktı 2, 9'dan 2 Çıktı 7, 4'ten 1 çıktı 3 litre benzin alacak. Evet, bu kadar benzinin her bir litresi 7 tam onda 3 olduğuna göre o zaman bu iki değeri çarpalım. 3 kere 5 15, 6 1 daha 7, 21, elde var 2, 9, 2 daha 11, 7 kere 5 35, 3 elde 14, 3 daha 17, elde var 1, 49, 1 de elde 50, elde var 5, 7 kere 3 21, 5 daha 26 diyoruz ve topluyoruz. Sondan ayırırken bunun iki basamağı var virgülden sonra. Bunun da bir basamağı var. O zaman toplamda sondan 3 basamak ayırmamız gerekiyor. Hemen buraya geliyoruz. 1, 2, 3 diyoruz. Demek ki 271 tam 1925 lira ödemesi gerekir. Evet, 7. sorumuzla devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere her yerde problem var. Ama problemleri problem etmiyoruz. Çünkü problem çözümlerini kolaylıkla yapabiliyoruz. 7. sorumuzda şu şekilde diyor. Çakır ailesinin aylık doğalgaz faturası 450 liradır. Doğalgazın metreküp fiyatı 1,8 lira olduğuna göre Çakır ailesinin aylık doğalgaz tüketimi kaç metreküptür? O zaman toplam miktar bu. Her birinin birim fiyatı bu. O zaman 450'yi 1 tam onda 8'e bölmemiz lazım. Virgülden kurtarmak için 10'la çarpmaya ihtiyacımız var. O zaman bu ifadeyi 10 ile genişletelim. Burayı 10 ile çarparsak 4500 yapar. Bölü 18 olacaktır. Şurada yanda bölelim hemen arkadaşlar. 45'in içerisinde 18 iki defa. Şurası 3 olur. Şurası 15 olur. Şuradan 90'ın içerisinde 18 5 defa. Evet, şuradaki sıfırımızı da hemen buraya eklersek 250 buluyoruz. Demek ki aylık 250 metreküp doğalgaz tüketimi yapmışlar.
8. sorumuzla devam ediyoruz. Bir dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu kısa kenar uzunluğunun 2 katıdır. Bu dikdörtgenin çevre uzunluğu 9 metre olduğuna göre alanı kaç metrekaredir diyor. Şuradan hemen bir tane dikdörtgenimizi alalım, yapıştıralım buraya ve bize verilenleri yerleştirelim. Burası 1K kadarsa diğer onun 2 katı kadar olduğuna göre burası 2K kadardır. Ve dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre yine şurası da 2K kadardır ve burası da 1K kadardır. Çevre demek kenar uzunluklarının tamamının toplamı demekti. O zaman burayı toplarsak 2, 2 daha 4, 5, 6, 6K eşittir 9 metre yapıyor. Bir tanesini bulabilmek için evet 6 diyoruz. Buraya 5 yazmışız. Orayı bir düzenleyelim hemen. 6K 9 ise bir tanesini bulmak için her tarafı 6'ya böleriz. O zaman bir tane K'nın değeri 9 bölü 6'dır. Şurada bölelim istiyorum. Bölme işlemini görmeniz açısından. 9'un içerisinde 6 bir defa, 1 kere 6 6, 3 kaldı. 3'ün içerisinde 6 tam olarak yok. O yüzden buraya bir 0 atıp buraya virgül atıyoruz. 30'un içerisinde 6 5 defa, 5 kere 6 30 yapmakta. Demek ki 1K'nın değeri 1,5'muş. O zaman bizim buradaki 1K olan yerlerimizin uzunluğu 1,5 metre. 2K olanlarınki de 3 metredir. Dikdörtgenin alanını hesaplarken kısa kenarıyla uzun kenarını çarpıyorduk. O zaman 3 çarpı 1,5 alan eşittir. 3 ile 1,5'u çarparsak 4,5 metrekare olacaktır. Evet, hemen 9. sorumuza bakıyoruz. 9. sorumuz şu şekilde diyor. Bir musluktan dakikada 8 tam %12 litre su akmaktadır. 2 saat boyunca bu musluktan toplam kaç litre su akar? Burada bize dakika olarak vermiş. Burada ise saat olarak soruyor. O zaman önce 2 saati bir dakikaya çevirelim. 1 saatin içerisinde 60 dakika olduğuna göre 2 saatte 2 çarpı 60 dakika yani 120 dakikadır. O zaman 120 dakikayla 8 tam %12'yi çarpmamız gerekiyor.
2 ile çarparsak 0, 4, 2, 1 ile çarparsak 0, 2, 1, 8 ile çarparsak 0, 16 ve 9 oluyor. Sonra 0, 4, 4, 7 ve 9. Bakıyoruz bunun virgülden sonra herhangi bir basamağı yok. Bunun ise 2 basamağı var. O zaman toplam sondan 2 basamak ayırmamız lazım. 1, 2 basamak ayırıyoruz. Demek ki 974 tam %40 litre su akarmış. 10. ve sonuncu sorumuza geldik. Hemen sorumuzu okuyorum. Bir takside taksimetre açılış ücreti 5,5 liradır. 5 tam onda 5 liradır da diyebiliriz. Gidilen her bir kilometre için taksimetreye 2 tam %75 lira bedel yansımaktadır. Bu taksi ile 12 kilometre yolculuk yapan Necati taksi şoförüne kaç lira ödemelidir der. Şimdi bizim öncelikle bir 5,5 lira sabit bir ücretimiz var. Hemen binip insek bile 5,5 lirayı ödeyeceğiz. Hiç yolculuk yapmasak bile. Bir de her kilometre için 2 tam %75 lira ödenmektedir. Ve toplamdan da 12 kilometre gidildiğine göre o zaman 2 tam %75 ile 12'yi çarparsak 12 kilometre için ödenmesi gereken miktarı bulabiliriz. Hemen çarpıyoruz. 10, 14 bir de elde var. 15, 4 bir de elde var. 5, 5, 7, 2, 13, 3. Ve burada iki basamak olduğu için virgülden sonra, burada ise virgülden sonra herhangi bir basamak yok. O zaman çıkan sonucumuzu sondan iki basamak ayırmamız gerekiyor. Demek ki 33 lira ödenmesi gerekiyor. Başlangıçta da 5,5 lira vardı. Bu ikisini toplamamız lazım. Toplarken yine virgüllerin alt alta gelmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Bundan sonra sonucumuzu bulacağız. Burada eksik basamağımız var. İhtiyaç duyarsak toplama ve çıkarma yaparken 0 yazabiliriz o eksik basamaklara. 0, 5 virgülümüzü koyalım. 3, 5 daha 8 ve 3 lira toplam ödenmesi gereken miktardır. Evet, buraya da sizlere bir soru bırakıyorum. Bir marketten alışveriş yapan Hasan Bey aldığı her bir ürün için 0 tam %8 lira KDV ödemektedir. Hasan Bey'in aldığı ürünlerin KDV'siz fiyatı 120 liradır. KDV ile birlikte Hasan Bey kasaya kaç lira ödemesi gerekmektedir diyor arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu başından itibaren buraya kadar dinlemişseniz ondalık gösterimlerle ilgili epeyce bir kazanım sağlamışsınızdır arkadaşlar. Problemleri problem etmeyin diyoruz ama problemleri problem etmemek için problemlerin çözüm yöntemlerini öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için de lütfen seçmece eğitimi takipte kalın. Problemleri de problem etmeyin. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.